Arkadaşlar Tyson yemini yedi.
Şarjın kaç?
4, 3.
Hala. Baba gel onu kaybetme. Hudi. Her şey kemirmişsin ya. Oğlum ben bunu gördüğümde 1 metreydi lan, yarım metre kalmış. Al. Yemiş ya. Al.
Onu da ta aşağıdaki parktan getirdim ha bunun için.
O. O. Ha? Bırak, bırak.
Ver ona oynasın.
Tamam hadi sen onu ye. Lan şaka yaptım, yeme.
Versin oğlum.
Kızım çok çamurlu ya. Buradan ye.
<laughs> Olsun, illa oraya gelecek kanka.
Çok çamurlu. Gitti gene gitti oradan aldı ya. Hadi gidelim.
Neyse videoyu zaten karanlık gösteriyor. Tyson da siyah ya, gözükmüyor.